Yozgat'ın Aydıncık ilçesinden başlayıp Çorum'un İncesu köyüne kadar devam eden 12 kilometrelik Kazankaya Kanyonu için ekoturizm projesi hazırlandı. Proje doğrultusunda kanyonun tarihi ve doğal güzellikleri bozulmadan korunması için çalışma başlatılacak.
Her zaman için biz belediye olarak Kazankaya Kanyonumuzun turizme kazandırılması için çaba sarf ediyoruz, uğraş veriyoruz. Şu an yıllık olarak bu haliyle ziyaretçi sayısı 20 bini buluyor yıllık yaz döneminde ziyaretçilerimiz. Evet, biz Aydıncık Belediyesi olarak her türlü kuruma, Orman Genel Müdürlüğümüze, Valiliğimize, Orman Kalkınma Ajansı'na, KOP'a, burada neler yapabiliriz diye KOP Başkanımız da geldi, buralarda inceleme yaptı. Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımız burada gençlerle birlikte yürüyüş yapmıştı Gençlik Günü'nde. Kendilerine de biz durum anlattık buranın çalışmalarıyla ilgili. Şu anda Orman Genel Müdürlüğümüz, Valiliğimiz, bizlerin desteği, Orman Kalkınma Ajansı ve diğer özel idaremiz gelirken gördük, yollarımız yapılıyor. Özel idaremiz yolları yapmaya başladı. İnşallah burada da boydan boya 12 kilometrelik yani Yozgat'a ait bölümde yürüyüş yolları, yürüyüş parkurları, işte kaya tırmanışı için yerler, bunun yanı sıra gözetleme, konaklama yerleri, seyir terasları, tırmanma parkurları gibi işte çocuklara ait de bu şekilde çalışmalarımız İncesu'ya kadar ulaşsın istiyoruz. Yani İncesu tarafından, Ortaköy tarafından gelenler Kazankaya'dan, Kazankaya'dan girenler de oradan çıkabilsin. Çünkü ilerlerde ırmağa girmeden geçiş olmuyor. Bunun için de çalışmalara start verildi. İnşallah önümüzdeki günlerde başlanacak diyoruz.
Projesi tamam, ihale.
Proje tamam, evet. Proje tamam inşallah. Onay bekliyor. Onaylandıktan sonra da yapıma başlanacak diyoruz. Sayın Valimiz bizzat takip ediyor bu işleri. Orman Genel Müdürlüğümüz, Orman Kalkınma Ajansı, özel idaremiz hepsi bu konuda el birliği yapmış durumdayız. Aydıncık Belediyesi olarak da biz de gereken çalışmaları yürütüyoruz.
Tek amaç buranın en kısa sürede ülke turizmine kazandırılması.
Tabii ki, tabii ki. Doğallığını bozmadan, yani buraya yapılacak şeylerin özellikle taş ve ahşap.
Yani buranın doğasına, yapısına uygun olarak yerler yapmayı planlıyoruz. Planladık, yani onun çalışmaları yapıldı.
Şey diyelim, amacımız ülke turizmine kazandırmak.
Tabii amacımız burada turizmden, turizm payından Aydıncık ilçemizin de Yozgat'ımızın da pay almasını sağlamak, turizme kazandırıp hem yurt içi hem yurt dışından insanların buraya gelmesini sağlamak. Burada dediğim gibi ne göreceğim, ne alacağım, ne yiyeceğim. Biz de bunları tamamladığımızda hem ilçemize hem Yozgat'ımıza hem ülkemize katkı sağlayacağını düşünüyoruz. Evet, burası Aydıncık Kazankaya Kanyonu gerçekten saklı bir cennet. İnsanın huzur bulduğu, suyun şırıltısını hissettiği, kuş seslerini duyduğu, işte bitkilerin hışırtısını hissettiği bir alan.